Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. JANTS hissesinin analiziyle karşınızdayım. Bu hisse elinde olan varsa veya alma düşüncesi olan varsa, araştıran varsa onlara yardımcı olabilecek, ışık tutabilecek bir nebze bilgiler paylaşabilirsem ne mutlu bana. Gördüğünüz gibi grafik sayfamız bomboş. Destek ve direnç çizmekte hala zorlanan arkadaşlar varsa diye ben önceden çizmedim. Şimdi sizlerle beraber bu destek ve dirençlerini çizerek hissemiz ne olur, indikatörlerimiz ne söylüyor hep beraber yorumlamak istedim. Fazla zaman kaybetmeden hadi analizimize başlayalım. Grafik dedik arkadaşlar, boş bir deftere benzer. Defterin içine ne yazarsanız defteri anlamlı hale getiren şey odur demiştik. Grafik sayfamızda gördüğünüz gibi bomboş. Bu grafik üzerine ne çizersek bizim grafiğimizi anlamlı hale getirecek şey o çizgiler olacaktır. O yüzden hemen şuradan destek ve dirençlerimizi çizerek bir çalışmamıza başlayalım. Gördüğünüz gibi hissemiz şu ana kadar, şuraya gelene kadar hep bir yatay konumda seyretmiş. Buradan sonra bir atağına başlayarak yükselen kanal içerisine girmiş ve hareketlerini yükselen kanal içerisinde devam ettirmiş. Şimdi buradan bir desteğimizi tutalım. Düzeltiyorum, direncimizi tutalım. Ve gördüğünüz gibi bir, iki ve üç noktada direncimiz bu buralara değmiş. Çizdiğimiz dirençte en az üç noktaya değiyorsa artık bu direncin güçlü bir direnç olduğunu diğer videolarımda zaten bahsetmiştim. Çizdiğimiz direnci, yükselen kanalımızı daha doğrusu klonla dediğimizde tekrar aldığımızda başka nerelerden çekebiliriz şöyle bir bakalım. Mesela burada da bir direncimiz var mı? Sanki burada da bir direncimiz oluşmuş gibi. Hem şu noktadan, biraz daha sayfamızı büyütürsek daha net görebilirsiniz. Hem şu noktadan bir destek görevi görmüş. Daha sonra aşağı kırıldığında hareketlerini devam ettiğinde burada direnç görevi görmüş. Burada direnç görevi görmüş. Hareketini devam etmiş. Burada bir direnç görevi görmüş. Gördüğünüz gibi şuradaki mum çubuklarında üst direnci değmiş olsa da alttaki direnci de tam olarak kıramadığını görüyoruz. Tekrar aşağı düşüp yukarı çıktığında buradaki dirençte takıldığını ve buranın birçok noktadan değdiği için güçlü bir direnç olduğunu görüyoruz. Tekrar aynı kanalımızı klonladığımızda Bence şurada da gördüğünüz gibi bir destek ve dirençlerde bir zorlama meydana gelmiş. Düşmüş, aşağıda bir destek olarak görev görmüş, düşmüş, tekrardan kıramamış, tekrardan denemiş kıramamış, burada tekrardan kıramamış. Daha sonra şuradaki hareketiyle kırıp bu desteğin de altına sarkma meydana gelmiş. Altına sarktığı için tekrardan bir kanal daha çektiğimizde şurada ben bir şey yakaladım. Gördüğünüz gibi hareketlerine baktığımızda buraya gelmiş, kırmış, tekrardan çıkmış, direnç yapmış. Buradan direnç yapmış. Şuradaki hareketiyle kırmış. Tekrar gelmiş, burada bir destek görevi görmüş. Tekrar gelmiş, burada bir destek görevi görmüş ama son kapanışı yine aşağıda yapmış. O zaman ne yapalım? Hemen bir tane daha kopyalayalım ve onu da şurada destek görevi gören yere bırakalım arkadaşlar. Ben şuradaki sarkmayı çok önemsemiyorum. Çok fazla yapmadan tekrar üzerine çıkmış ama buraya bir tane daha destek çekebilir miyiz? Tabii ki çekebiliriz. Şu anda grafiğimiz zaten yeterince çizgi doldu. Gözümüz karıştı. Lakin biraz sonra bu grafiğimiz daha da kalabalık olacak. Şimdi arkadaşlar genel olarak baktığımız zaman destek ve dirençlerimizi çizdik. Hemen şu ortada bulunan destek ve dirençlerimizden kırmızıya boyuyorum. Sebebini açıklıyorum hemen sizlere. Mavi ile gösterdiğim trend kanalları ana destek ve dirençleri oluştururken, yani aşağıdaki mavi trend kanalı ana desteği, yukarıdaki mavi trend kanalı ise ana direnç direnci oluşturuyor. Arada da gördüğünüz kırmızı ile çizdiğim trend kanalları ise ara destek ve dirençleri oluşturuyor arkadaşlar. Yani bizim hissemiz şu kırmızıları görmezsek genel olarak baktığımızda mavi kanallar içerisinde yükselen trendine öyle ya da böyle devam ediyor. Yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor ve yükselen kanal içerisinde hareketini devam ettiriyor. Şu anda beş yüz altı nokta doksan seviyesinde kapanış yapan hissemiz şuradan aşağıya kırar ise, yani yaklaşık olarak dört yüz altmış dokuz seviyelerine denk geliyor. dört yüz altmış dokuz seviyesinden aşağıda iki günlük kapanış yapar ise bizim bu maviyle gösterdiğimiz yükselen kanal trendi artık bitmiş ve düşen kanal trendi başlamış deriz. Ama o zamana kadar şu anda hala yükselen kanal içerisinde hareketine devam ettiğini görüyoruz. Daha önce de burada gördüğünüz gibi defalarca kırmaya çalışmış fakat kıramamış. bir iki günlük sarkmalar meydana gelmiş ama hızlı bir şekilde tekrardan kanal içerisine girerek hareketlerine devam etmiş.
Şu anda baktığımızda bizim destek ve dirençleri biraz sonra ben size e, tek tek belirleyeceğim. Ama onun dışında dikey olarak yükselen kanal içerisinde devam eden hissemize bir de yatay olarak destek ve dirençlerini belirleyelim. Şu anda grafiğimiz gördüğünüz gibi e, oldukça karmaşık hale geldi. Bunu biraz daha karmaşık hale getirelim. Mesela şöyle geniş açıdan biraz daha baktığımızda yatay olarak nereden destek ve direnç çizebiliriz diye baktığımızda arkadaşlar son hareketlerine şuradan bir tane atabilir miyiz? Evet, gayet konulabilir. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş. Şurayı saymayalım, birazcık fazla sarkmış. beş tane yerden buradan desteğini almış. Burada bir desteğimiz olabilir. Bir yerden de direnç konumuna gelmiş burası. Hemen bu yatayların da rengini sarı yapalım. Daha sonra yatay olarak baktığımızda şurada bir kanalımız var. Tekrardan buraya bir tane atabiliriz. Yukarıdan baktığımız zaman en sonki kapanışlar ve mum çubuklarını aldığımızda şu seviyeden bir tane atabiliriz. Daha sonra şuradaki kapanışları baz aldığımızda buraya bir tane koyabiliriz. Ve tabii ki yukarıdaki zorlaması ve kıramadığı yer olarak böyle atabiliriz. Genel olarak baktığımızda gözümüze oldukça karışık geliyor değil mi arkadaşlar? Şimdi neden bunu yaptığımı öncelikle söyleyeyim. Daha sonra zaten grafiğimizi ben sadeleştireceğim. Bu tür durumlarda yükselen kanal içerisinde hareketini yapıp daha sonra yataya sararak veya düşüşler gerçekleştirerek olan hisselerde şuna bakabilirsiniz. Nedir? Hem yukarı doğru çıkan hem de yatay olarak koyduğumuz destek ve dirençlerin kesişim noktaları vardır. Bu kesişim noktaları bizim için çok ama çok önem arz eder. Nedir? Mesela en son kapanış yaptığı şu noktada kesişim noktası tam şurası. Yarınki işlemden sonra şu noktayı yukarı kırar ise hissemiz için artık fazla bir sorun kalmadığı emaresini bizlere yaratır. Diğer kesişim noktalarına bakacak olursak, bakın gördüğünüz gibi kırmızı ile sarının kesiştiği şu noktada kırılımını yüksek olarak gerçekleştirerek atağını hızlı bir şekilde çıktığını görebiliyorsunuz. Başka bir kesişim noktasına baktığımızda şu nokta arkadaşlar, şu kesişim noktasında sarı ile bir kırmızının kesiştiği yerde gördüğünüz gibi aşağıya düşmüş fakat yukarıda kapatmış, tekrardan denemiş, kıramamış, tekrar denemiş, kıramamış ve son denişinin ardından yukarıya doğru atağını yaparak tekrardan çıkmaya başlamış. Şu kesişim noktasının buradaki önemini buradan anlayabilirsiniz. Aynı şekilde buradaki kesişim noktasına zaten gelmemiş. Buradaki kesişim noktasındaki atağının çok hızlı yaparak yükselmeye başladığını görüyorsunuz. Ve buradaki kesişim noktasını da aynı şekilde yarın kırar ise o zaman hissemizde güzel bir yükselme potansiyeline sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şurada da gördüğünüz gibi bir kesişim noktası daha var. Sarı ile kırmızının kesiştiği nokta, yani yükselen kanalla yatay kanalın Direnç ve desteklerinin kesiştiği yerde aşağı doğru hızlı bir satış baskısı gelmiş olsa da tekrardan alışlar daha üstün olduğu için yukarıya doğru atağını gerçekleştirmiş. üç dört günlük bir yatay sürecinden sonra tekrardan atağını başlatmış. Şu kesişim noktalarının ne kadar önemli olduğunu size buradan söylemiş olayım. Gel gelelim başka bir analizlerde ya da başka bir analizcinin yorumlarında bu kadar püf noktaları size açıklamazlar. Sadece kendileri bakarlar. Baktıklarını kendi bilgilerini kendilerine saklarlar. Öğretme niyetine girmezler. Genel olarak anlattığımdan sonra ben hemen tekrar şu yatay destek ve dirençlerini buradan kaldırıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da kaldırdık. Şimdi hissemizde gördüğünüz gibi yükselen kanal içerisinde destek ve dirençlerimizi belirledik. Hemen burada gözüme çarpmışken şunu da sizlere bir belirtmek istiyorum. Biraz sonra zaten açıklayacağım ama daha şöyle yakından bakalım. Hissemizde gördüğünüz gibi uzunca bir fraktal ucu, altında bar çubuğu, altına tekrardan küçük kısa bir fraktal ucu var. Bu ters çekiç olarak nitelendiriliyor. Ters çekiç arkadaşlar, düşen hisselerde gözüktüğü yerde alım girilmesi anlamına geliyor. Yani alım girilmesinden kastım nedir? Artık düşme durumunun sona erdiğini ve yükselme potansiyelinin olduğunu bize ifade eder. Ne demek peki bu ters çekiç neden oluşur? Daha yakından sizlere göstereyim şöyle. Hissemiz şu seviyelerden açılış gerçekleştirmiş beş yüz on üç nokta altmış seviyelerinden. Daha sonra gün içerisinde beş yüz altmış sekiz nokta kırk seviyesine kadar hissemiz yukarı doğru çıkmış. Fakat satış baskısı daha fazla olduğu için tekrardan aşağı kadar gelmiş. beş yüz bir nokta yirmi seviyelerine kadar görmüş. Ardından tekrardan biraz daha alım görerek beş yüz yedi seviyelerine kadar gelmiş ve buradan kapatmış. Yani açılış seviyesinin altında kapanış olduğu için bar çubuğumuzun rengi kırmızı oluyor ve biraz önce söylediğim gibi takılmayın, illa yükselip sonradan düşme diye bir şey olmaz. Buradan açılmıştır, düşmüştür, tekrar çıkmıştır, tekrar düşmüştür, hepsi olabilir. Veya çıkmıştır, düşmüştür, daha sonra daha fazla çıkmıştır, tekrar düşmüştür, hepsi olabilir. Fakat burada anlatılmak istenen şey şu: çok uzun bir fraktal ucu olmasına rağmen aşağıda açılışın altında kapanış yapan bar çubuklarında oluşan şekle ters çekiç ibaresi kullanıldı ve düşen hisselerde ters çekiç gözüktüğü zaman artık düşüşün sona ermesinin yakın olduğu, yani bu şu demek değil, ters çekiç gözüken her yerde hemen hisse tıkır tıkır yukarıya çıkacak, hızlı bir şekilde atak yapacak bir anlamı çıkartmayın arkadaşlar. Bu genel bir kullanım ifadesidir. Bu ters çekiç gözüktüğü yerde hissenin artık düşüşünün sona ermesinin yaklaştığı, ve yükselişe başlayacağı anlamını ifade etse de yüzde yüz diye kesinlikle bir şey yoktur. Yani bu hisse hemen şuradan gösterelim. Düşüşün artık sonlandığını, yükselişin başlanacağını ifade etse de yarınki hissemiz şu şekilde gelip çıkıp düşüp daha sonra çıkabilir. Bunun hemen ters çekiç gözüken yerde hızlı bir şekilde yükseliş olacaktır diye bir şey kesinlikle yüzde yüz doğru değildir arkadaşlar. Sadece bu anlamı ifade ediyor. Bunu da bilginiz olsun. Şimdi gelelim indikatörlerimiz ne diyor? Ona hep beraber bir bakalım. R S I'ye baktığımız zaman arkadaşlar R S I'miz şu anda tam ucu yaklaşık kırk üç nokta sekiz seviyelerinde ve kırmızı renkli olması, ucunun aşağı doğru olması bize bu hisse için sat konumunda olduğunu ifade eder. Stok R S I'ye baktığımızda hemen şöyle bir büyütelim. Stok R S I'mizi herkesin daha net görebilmesi için. Gördüğünüz gibi mavi turuncu çizginin altında ve yatay seyretmekte. Fakat bulunduğu konum itibarıyla aşırı satım bölgesinde olduğunu görüyoruz. Ne zaman ki mavi turuncu yukarı doğru keserse artık al konumuna geçmeye başlayacağını ve yirmi seviyesinden şu şekilde küçültürsem şu mor gördüğünüz çizgilerin alanın arasına girerse artık al konumuna geçmiş olacağını bizlere söylüyor. Bu stok R S I'de neye dikkat ediyoruz? Şu anda ne dedim ben size? Aşırı satım bölgesinde. Tam bulunduğu seviyelere baktığınızda hem burada hem burada ardından fazla zaman geçmeden yükselişine başlamış. Yani bu aşırı satım bölgesinde stok R S I'nin fazla uzun süre durmadığını görüyoruz. Mesela şuraya bakacak olursak aşırı satıma geçtikten sonra yaklaşık beş Ekim'de başlamış. Yukarı atağını on altı Ekim'de başlatmış. Yani yaklaşık on bir günlük bir aşırı satımda yatay devamı var. Aynı şekilde buraya da bakacak olursak yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir tarihinde aşırı satıma geldiği zaman yukarı hareketini dört Şubat'ta başlatmaya başlamış. Ki şurada yirmi ikiden sonra beş gün sonra yirmi yedi Ocak'ta zaten mavi turuncu çizgi yukarı keserek al fırsatının olduğunu bizlere göstermiş. Gel gelelim burada yirmi beş Şubat itibariyle aşırı satım bölgesinde olduğunu düşünürsek ve eskilerine baktığımızda tarih tekerrürden ibarettir diye bu yüzden diyoruz. Yaklaşık bir on günlük en fazla dilim söz konusu olduğunda Bizim yirmi beş Şubat'ta başlayan aşırı satımımız en fazla beş Mart'a kadar hareketini devam ettirebilir. Ardından yüksek bir şekilde alım fırsatı bizlere verebilir. Stok R S I'nin normalde bu şekilde yorumlanması pek de doğru bir şey değil aslında teknik analiz olarak ama tarih tekerrürden ibarettir diye bahsettiğimizde hep baktığımızda arkadaşlar çok uzun süre aşırı satım bölgesinde bu hissenin durmadığını, bir şekilde tepkiler vererek hissenin tekrardan yükselişe geçtiğini zaten görüyoruz. Muhtemelen dört ya da beş gün içerisinde ya da hemen bir sonraki işlem günü de olabilir tabii ki. Mavi çizgi turuncu çizgiyi yukarı keserek alımı başlayacağını bizlere işaretini verecektir. Ne yapacağız bu, bu hisseyi eğer girmediysek ve elimizde yoksa Stok R S I'yi takip ederek mavi çizginin turuncu çizgiyi yukarı doğru kestiğini ve ardından normal R S I'nin da ona eşlik ettiği zamanı denk getirdiğimizde artık bu hisse senedi için işleme dahil olabiliriz demek oluyor. Daha önceki videolarda söylemiştim. Bunda da kısacık bir hatırlatma yapayım. Her zaman stok R S I önce tepkime verir. Normal R S I daha sonra tepkime verir arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden her zaman ilk önce stok R S I bizim gözümüz önünde olması gereken indikatörlerden bir tanesi. M A C D'mize baktığımız zaman arkadaşlar hemen onu da şöyle büyütelim. Ne demiştik? Mavi çizgi turuncu çizgiyi yukarı kestiğinde ve çizgilerin ucu yukarı doğru olduğunda bizlere al konumunda olduğunu gösteriyordu. Şu anda gördüğünüz gibi mavi çizgi turuncunun altında ve aşağı doğru olduğu için şu anda sat konumunda olduğunu görüyoruz. Zaten diğer videolardan M A C D, stok R S I ve normal R S I'nin, e, hangi koşullarda nerelerde al verdiğini, nerelerde sat verdiğini açıklamıştım. Her videomda tek tek artık anlatmak istemiyorum onları. Hızlı bir şekilde hemen bir de Golden Cross'umuza bakmak istiyorum. Golden Cross'umuza şöyle baktığımız zaman arkadaşlar sarı yirmi günlük hareketli ortalama, yeşil elli günlük hareketli ortalama ve kırmızı çizgimiz iki yüz günlük hareketli ortalama ifade ediyor bizlere. Gördüğünüz gibi şu anda hissemiz yirmi günlük hareketli ortalamanın altında ve elli günlük hareketli ortalamaya doğru devam ediyor. Yani elli günlük hareketli ortalamanın altına inmesi demek artık yirmi günlük hareketli ortalamanın da şöyle gözünüze canlanacağı şekilde ben çizeyim. Aşağı doğru keserek bu elli günlük hareketli ortalamayı kırıp altına inmesi demek olur. Bu bizim için, yani daha doğrusu hissemiz için hiç de iç açıcı bir durumun olmadığını ifade eder. Ama tabii daha bunun için oldukça bir süre var. Çünkü elli günlük ve yirmi günlük hareketli ortalamaların arası gördüğünüz gibi oldukça açık ve hissemizin şu anda son, e, ters çekiç yaptığında baz alırsak, tabii ki bu da önemli bir değerlerden bir tanesi. Her ne kadar yüzde yüz olmasa da kısa süre içerisinde muhtemelen şuradaki desteğinden güç alarak yük-, yukarıya yükselme ihtimalinin fazla olduğunu zaten görüyoruz. Bir de bildiğiniz gibi arkadaşlar bu düşüşlerin geneli hisse bazlı değil, endeks bazlı. Son zamanlarda endeks düzeltmemiz çok sert hareketler maruz kalıyor. Nereden bakarsanız bakın hisselerin yüzde seksen, yüzde seksen beşine yakını bu grafiğin aynısı arkadaşlar. Yükselen hisse içinde, düşen hisse içinde son zamanlarda endeksten dolayı hep şuradaki düşüşleri görüyoruz arkadaşlar. O yüzden bu tür zamanlarda teknik analiz aslında fazla çalışmıyor. Ben bu hisse için her ne kadar bu desteğinden dönüp tekrardan yükseleceğini ya da desteğine kadar gelmeden buradan hareketlerini yaparak yukarıya çıkacağını tahmin etsem de endeks düzeltmesi geçen haftalarda olduğu gibi bu haftalarda da sert olarak devam ederse bu hisse buradaki direncini de kırarak daha aşağılara inebilir. Yani bu inmeleri de o zaman hisse bazlı değil endeks bazlı olduğunu unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Hisseye genel olarak baktığımızda şu an için söyleyeceğim şeyler bunlar. Son olarak hissenin destek ve direnç seviyelerinde hemen sizlerin huzurunda bir belirteyim. Tabii son bir de Bollinger bandımıza bakalım. Öyle indikatörlerimizi bitirmiş olalım. Evet, Bollinger bandımıza da baktığımız zaman ağzı bildiğiniz gibi, dediğim gibi bu ağız kısmı genişlediğinde al, daraldığı zaman sat anlamına geliyordu. Şu an için baktığınız zaman uçları yatay seyrediyor. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Ortadaki kırmızı çizgi yirmi günlük hareketli ortalamaya denk gelir. Şu anda zaten yirmi günlük hareketli ortalamanın altında olduğunu söylemiştim. Bollinger bandımızda şu anda sat veriyor. Hissemizin genel olarak arkadaşlar indikatörleri sat veriyor. Sadece stok R S I'yi nötr durumda. Bollinger bandı nötr durumda. Ama Golden Cross'undan tutun da diğer R S I'ya, M A C D'sine kadar e, indikatörlerimiz sat konumunda. Tabii şu hissemizin genel olarak son hareketlerine baktığımızda da sat konumunda olmasının gayet normal olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen yarın için belirtmemiz gerekirse kısa ve orta vadede geçmesi gereken desteklerden bir tanesi beş yüz otuz iki nokta sekiz seviyesi. Şöyle bakıyorum yanlışlık olmasın. Evet, beş yüz otuz iki nokta sekiz seviyesi ilk önemli direnci. Hemen ardından şuradan baktığımızda bir, iki, üç, dört günlük kapanışı baz aldığımızda beş yüz doksan dokuz nokta yetmiş seviyesi ikinci önemli direncimiz. Bu direncin de kırılması halinde yaklaşık tam saymayacağım ama şuralara denk gelecektir. yedi yüz on sekiz seviyelerinde bulunan güçlü bir direncimiz mevcut arkadaşlar. Hemen altta ise desteğimizde ilk gün desteğini taban olarak baktığımız zaman kırabilecek seviye burası. dört yüz elli dokuz nokta kırk seviyesi önemli desteğimiz. Ardından bir iki günlük kapanışı burada yatay ya da yükselerek devam ettirirse destek seviyemiz olarak dört yüz seksen üç nokta elli seviyesinde bir desteğimiz oluşacak arkadaşlar burada. Bilginiz olsun. Tabii şu yatay ben destek ve dirençlerini sizin gözünüze çok kalabalık gelmesin diye sildim. Yatay destek ve dirençlerde de şu seviyelere zaten denk geliyordu. O zaman da gördüğünüz gibi dört yüz seksen üç seviyeleri ortalama baz çıkıyor. Şu an gördüğünüz benim grafik üzerinde belirttiğim destek ve dirençlerin ekran görüntüsünü alabilir ya da bir yerine not alabilirsiniz. Önemli destek ve direnç seviyeleri buralardır. Bunları takip edeceğiz arkadaşlar. Şahsım adıma söylüyorum, eğer dört yüz elli dokuz nokta kırk altında iki günlük kapanış yaparsa hisse artık tehlikeye girmiş olacaktır. Öyle bir şey olmasını tabii ki hiç istemeyiz. Hiçbir yatırımcısının üzülmesini istemiyoruz. Umarım öyle bir şey olmaz. Bu düşmeler hisse bazlı değil, endeks bazlı olduğunu da tekrardan hatırlatıyorum. O yüzden buna göre takip edin. Buna göre stop loss seviyenizi kendiniz belirleyin. Ama buradaki bulunan seviye altına kırılırsa artık gerçekten de iç açıcı bir e, ortam olmamış olur. Gel gelelim hemen şunu da şuradan belirteyim. Muhtemelen beni uyaracak ya da söyleyecek bazı arkadaşlar olacaktır. Burada ikili tepe yok mu hocam diye bahseden olacaktır. İkili tepe var. Fakat şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. İkili tepe oluşumunu şuradaki hemen belirtiyorum ucunun aşağı doğru sarkmasının sebebi hisse bazlı değil, endeks bazlı olduğu için ben bu buralarda ikili tepe var diye bu formasyon çalışacak diye bir şey beklemiyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani ben diğer analizciler ya da e, eğitimli kişiler burada ikili tepe var deyip düşüşünün devam edeceğini öngörse bile ben şahsım adına burada öyle bir şey öngörmüyorum. Bence bu hisse en kötü ihtimal dört yüz elli dokuz veya dört yüz elli seviyelerinden, dört yüz elli demedim pardon. Bence en kötü bu hisse dört yüz elli dokuz dört yüz elli sekiz seviyelerinden tekrardan yükselişe geçebilir. Tabii ki yine bastırarak belirtiyorum ki endekste aşırı kötü bir durum olmaz ise.
Arkadaşlar, videoma son verirken YouTube kanalımda abone olmayı ve beni takip etmeyi, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Twitter'da Harun Bey ya da et RayWin sıfır altı olarak arattığınızda beni takip edebilirsiniz. Daha hızlı e, mesajlarınıza cevap verebilirim. Aynı zamanda TradingView'de moderatör olarak görev yapmaktayım bildiğiniz gibi. RayWin sıfır altı olarak arattığınızda sayfamı beğenip beni takip edebilirsiniz. Ve sayfamda hemen hemen BIST yüzdeki birçok hissenin analizini ben yapmış durumdayım. Analizlerin arasından grafik ara kısmından istediğiniz analizin ismini girerek sayfamda o hissenin analizini bulabilirsiniz. Eğer analiz güncel değilse mesaj atarak ya da analizin altına yorum yazarak güncellenmesini isterseniz ilk fırsatta güncellemeye çalışırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.